Merhaba baba, seni çok seviyorum. Sen, sen ne kadar güzelsin, bize her şeyi alıyorsun baba. Sen, seni çok seviyorum baba, annemi de seviyorum. Ama büyüyünce ölecek miyiz yaşlanınca? Tamam mı baba? Dün seninle attığım için çok sevindim. Ama baba, hepimiz böyle bir aileyiz biliyorsun değil mi baba? Sen aile olmazsan çok kötü oluruz. Ama baba, seni ben çok seviyorum. Sen benim ömrümsün, ömrüm. Ben seni çok seviyorum. Bana her şeyi alıyorsun. Bak mesela bunu aldım. Ne güzel işte. Çok güzel. Keşke küçüklüğümde babam, annem, e, babam sana aldı mı? Almadı. Değil mi? Sen, ben olsaydım büyüyünce sana alırım ya. Bunlardan değil. Yeni telefon. Bana onu verirsin. Ben de sana yeni telefon alırım. Hangi telefondan istiyorsun? iPad mi? Telefon mu? Hangisini istiyorsan iyi veririm babacığım. Seni çok sevdiğim için. Bak şimdi. Ay dur. Dur. Babacığım, babacığım, babacığım. Yavrum babacığım, yavrucum. Seni çok sevdiğim var. O zaman senin baba. Senin için dualar edeceğim. Cink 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 cink. Yallah çinler yallah. Kış kış çinler kış kış. Çık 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 çık. Kış kış çinler kış.